Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra Yörük. Arkadaşlar, bu videomda sizlere gelmiş geçmiş en iyi 5 mouse imlecini sizlere tanıtacağım. Nasıl kurarsınız, nasıl indirirsiniz, nasıl bu mouse imleçlerini kalıcı bir şekilde bilgisayarınıza yerleştirirsiniz. Bu videomda sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Baştan söyleyeyim, bu mouse imleçlerini arkadaşlar ben yapmadım, yani ben hazırlamadım hepsini. Ben bunu internetten araştırdım. En çok beğenilen 5 mouse imlecini araştırdım ve kendime birkaç tanesinde kendim çok beğendiğim için işlerine koydum arkadaşlar. Bu videomda sizlere onları göstereceğim işte arkadaşlar. Hemen videoma geçmek istiyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu ederiz arkadaşlar. Bu arada videoyu geçmeden önce hemen arkadaşlar sizlere söyleyeyim. Discord sunucularımızda artık çekiliş yapmaya başladık arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmediyseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda aktif bir çekilişimiz yok. Fakat arkadaşlar ben artık her çekiliş yaptığımda YouTube'dan vesaire belirtmeyeceğim arkadaşlar. Discord'da olanlar sadece çekilişe katılacak arkadaşlar ve çekiliş şartlarını yerine getirirlerse çekilişleri vereceğiz. Görmüş olduğunuz burada çekilişi verdiklerimizin kanıtları var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi videoyu çok uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet dostlarım, hiç zaman kaybetmeden hemen birinci mouse imlecimizi tanıtmakla geçelim arkadaşlar. Ben masa üstüme geliyorum hemen. Ben size buranın arkadaşlar açıklama kısmındaki linklerini vereceğim. Hemen mesela ben birinci mouse imlecini indirmeye tıklıyorum arkadaşlar. Burada link kopyalıyorum. Siz de aynı şekilde böyle gelecek fakat metin belgesiyle değil açıklamaya yazacağım direkt arkadaşlar. Hemen geliyorum. CTRL V diyorum ve Enter diyorum arkadaşlar. Hemen reklamı geç diyorum arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Yangın musluğu falan diyor. Doğrulama diyor. Bunları hemen yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar reklam. Buradan bir şey indirmeyin arkadaşlar. Benim yaptığım gibi yapın aynı. Hemen şöyle şu otobüsleri vesaire bulalım arkadaşlar. Evet, doğrula dedim. Buradan 5 saniye bekliyoruz ve reklamı geçeceğiz arkadaşlar. Yani reklamı linkler koydum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Lütfen siz de biraz zaman ayırıp bu reklamları geçin arkadaşlar. Ben de buradan destek alıyorum hani. Bunu kapattım ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Eon by Jack bilmem ne Mafya vesaire vesaire. Aşağı iniyoruz. Dosyayı indir'e tıklıyoruz ve bu kısmı kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın ben neden ayrı ayrı koydum linkleri arkadaşlar. Mesela siz sadece birinci mouse imlecini indirmek istiyorsunuz. Bu 2, 3, 4. ve 5. mouse imlecini sevmediniz arkadaşlar. Bunları hepsini toplu bir şekilde indirmeyin diye ve zamanınız kaybolmasın diye hepsini ayrı ayrı koydum arkadaşlar. En sevdiğinizi indirebilirsiniz veya hepsini indirip deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben size hepsini indirip denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. En iyi şeyi bulabilmek için beğendiğinizi. Bunu geliyorum ve masa üstüme atıyorum dostlarım. Bunu masa üstüme attıktan sonra buna sağ tıklıyorum ve klasörü ayıklaya tıklıyorum arkadaşlar. Klasörü ayıklaya dedik ve karşıma klasörü geldi. Bundan sonra bizim WinRAR'ımızda hiçbir şekilde işimiz kalmadı. WinRAR'ımızı silebiliriz. WinRAR'ı sildikten sonra arkadaşlar bakın burada Eon by bilmem ne işte imlecin ismi yazıyor. Üstüne tıklıyoruz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz mouse imlecimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın mavimsi bir şekil var. Ben şimdi hemen sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Öncelikle kalıcı yapmamız lazım arkadaşlar bunu. Mesela yeniden başlatınca bilgisayarda giderse arkadaşlar bu kalıcı bir mouse imleci değildir. Yani yapamamışsınızdır kalıcı. O yüzden biz yeniden başlatınca gitmemesini istiyoruz. Yani biz bunu bir kere kullanacağız. Yani bir kere yapacağız ve full kalıcı olacak. Bunu yapmak için arkadaşlar öncelikle kendimize Dosya gezginini açıyoruz. Dosya gezgininden yerel disk C'ye, yerel disk C'den de Windows'a tıklıyorsunuz dostlarım. Windows'a tıkladıktan sonra burada karşımıza Cursors diye bir şey çıktı. Yani mouse imleçleri diye bir şey çıktı. Bunun için tıklıyoruz arkadaşlar ve indirdiğimiz dosyayı arkadaşlar, mesela hani klasörü ayıkladık ya. Bu klasöre gelip bunun için atıyoruz dostlarım. Attıktan sonra devam diyoruz ve devam edildikten sonra yapacağımız hiçbir işlem kalmadı. Burayı kapatıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar mouse imleciniz kalıcı bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi arama çubuğuna geliyoruz ve buraya fare ayarları yazıyorsunuz. Sistem ayarlarından fare ayarlarına girebilirsiniz. İlgili ayarlar diyor. Ek fare seçeneklerini tıklıyorsunuz. Ek fare seçeneklerinden ise arkadaşlar işaretçilere tıklıyorsunuz. Ve işaretçilerden göz at diyoruz arkadaşlar. Buradan bu bilgisayar, yerel disk C, yani attığımız kısmı seçiyoruz arkadaşlar. Windows, fakat siz farklı yerlere atmayın. Benim yaptığım yerlere atın arkadaşlar. Karşılaşta tıklıyoruz arkadaşlar. Yanlış telaffuz ediyoruz. Kusura bakmayın. Attığımız dosyanın içine tıklıyoruz. Ayarlarına tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan istediğimiz mouse imlecini seçiyoruz arkadaşlar. Ben birinciyi seçtim. Aç dedim. Uygula dedim ve tamam dedim. Görmüş olduğunuz gibi mouse imlecim değişti arkadaşlar. Bakın böyle renkli renkli, hani hareketli bir şeyler. Bakın mouse imlecinin içinde bir şeyler de oynuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bundan sonra bilgisayarımı yeniden başlatsam da, sürücülerimi güncelleştirsem de arkadaşlar vesaire vesaire, bu mouse imlecim hiç gitmeyecek. Hep kalıcı kalacak. Ha, silmek isterseniz ek fare seçeneklerine gelirsiniz arkadaşlar. Oradan kaldır dersiniz mesela. Ek fare seçenekleri, işaretçiler. Burada arkadaşlar varsayılanı kullan dersiniz ve bunu kapatırsınız dostlarım. Varsayılanı kullan diyorum, uygula diyorum ve tamam diyorum. Şimdi ikinci mouse imlecimize geçelim arkadaşlar. Hemen bunu CTRL C diyorum arkadaşlar. Zaten link geçmeyi birinci videoda gösterdim arkadaşlar, yani birinci şeyde. Hemen bunu hızlı şekilde geçeceğim ve bundan sonra arkadaşlar diğer link geçme yerlerini sizlere göstermeyeceğim. Direkt dosyayı indirip sizlere kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Zaman kaybetmemek açısından ve sizin zamanını çalmamak açısından linke git diyorum, kapatıyorum. Linke git diyorum, kapatıyorum ve karşımıza bizim linkimiz gelecek. Yanlış yaptım arkadaşlar galiba. Linkimiz gelmedi. Çünkü normal linki kapattım arkadaşlar ben yanlışlıkla. Hemen 5 saniye bekliyorum tekrardan, kusura bakmayın arkadaşlar. Siz buraları atlayabilirsiniz reklam geçmeyi biliyorsanız arkadaşlar. Linke git dedim, kapattım. Linke git dedim arkadaşlar. Bekliyorum, bakın bunu da kapattıktan sonra bakın burada Comics Cursors Orange yazıyor arkadaşlar. Bunu da indiriyoruz. Bunun da fotoğrafı zaten şu anda ekrana gelmiştir arkadaşlar. Yani en başta gelmiştir. İndirmeden önce hemen bunu geliyorum. Masaüstüme attım. Masaüstüme attıktan sonra sağ tıklıyorum. Klasörü ayıkla diyorum. Bunlar zaten klişe kurulumlar arkadaşlar. Biz bir önceki videoda ne yaptıysam onun aynısını yapıyorsunuz. Geliyoruz hemen. Burayı da hızlı bir şekilde göstereyim. Bundan sonra diğer şeylerde göstermeyeceğim. Windows Cursors diyorum. Buradan geliyorum. Bunu buraya atıyorum arkadaşlar. Bu şeyimize, dosya gezginimize. Cursors attım arkadaşlar. Attıktan sonra hemen geliyorum. Fare ayarları yazıyorum buraya dostlarım. Fare ayarlarına girdim. Ek fare seçenekleri, işaretçiler, işaretçilerden göz at dedim. Bu bilgisayar C, Windows, Cursors ve burada Comics Cursors Orange diyor arkadaşlar. Bunu da çok sevdim yani ben bunu çok sevdim. Gerçekten bunu videodan sonra kullanabilirim arkadaşlar. Tıklıyorum. Aç diyorum. Uygula diyorum ve tamam deyip kapatıyorum dostlarım. Görmüş olduğunuz mouse imlecimiz böyle arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz mouse imlecimiz çok güzel turuncu bir şekilde karşımıza geldi. Bundan sonra WinRAR'ımıza işimiz yok. Bunu silebiliriz. Derseniz klasörünüzü de silebilirsiniz arkadaşlar. Zaten klasörde gerek yok. Çünkü bunu kalıcı yaptık. Hiçbir şekilde silmeyeceksiniz. Silmediğiniz sürece. Şimdi hemen diğer şeyimize geçelim arkadaşlar. Bundan sonra indirmek seçeneklerini göstermeyeceğim arkadaşlar. Link geçmeyi falan zamanımız kaybolmasın diye arkadaşlar. Hemen videoyu burada durduruyorum. Linki indirdikten sonra ben geliyorum. Üçüncü linke tıklıyorum. CTRL C dedim ve CTRL V deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. mouse imlecimizi indirdik. Şu anda dosyayı indir dedim. Reklam geçmiyor arkadaşlar. Zaten atladım direkt orayı. Bunu indirdim ve masa üstüme atıyorum dostlarım. Masa üstüme attım bunu. Pardon, yanlışlıkla OBS'e girdim. Sağ tıkladım. Klasöre ekledim. Arkadaşlar artık bu kısmını da göstermek istemiyorum. Zamanınız kaybolmasın diye arkadaşlar. Zaten hepsinin aynı arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz içinde böyle şeyler var. Geliyorsunuz bunu atıyorsunuz arkadaşlar yerel disk C'nin içine. Ben hemen atıp geliyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunu da attım arkadaşlarım. Hani yerel disk C Windows karşısının içine. Geliyorum, ek fare diyorum. Pardon arkadaşlar, fare diyorum. Fare ayarlarının içine ek fare diyeceğiz. Ek fare seçeneklerini tıklıyorum. İşaretçiler diyorum. Buradan arkadaşlar göz at diyorum. Bu bilgisayar yerel disk C. Her zamanki adımlar işte. Cursors. Buradan giriyoruz. Pardon, yanlış girdim bu arada. Tekrardan göz at diyeyim. Bu bilgisayar. Yerel disk C. Hemen şurada Windows ve Cursors'a girdik. Cursors'tan dim işte ismini okuyamıyorum arkadaşlar. Çok değişik isimler hani. Buradan seçiyoruz arkadaşlar bunu. Bakın burada bonus cursors'lar var arkadaşlar. Bonus cursors'lar. Bunları hiç sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçin arkadaşlar. Bakın bunu seçebilirsiniz, bunu seçebilirsiniz. Benim tavsiyem birinciyi seçmeniz. Aç deyip, uygula deyip, tamam deyip kapatmanız dostlarım görmüş olduğunuz. Bakın yazının üstüne geldiğinde bu şekilde gözüküyor. Fakat yazının üstünden çıkınca arkadaşlar bakın hemen şöyle sizlere göstereyim. Fakat neden böyle oldu? Bilmiyorum arkadaşlar. Galiba özelliği böyle. Yo. Arkadaşlar bunda bug olmuş olabilir ya da bunun gerçekten özelliği böyle olmuş olabilir. Tekrardan varsayılan uygula deyip uygula tamam diyorum arkadaşlar. Ben hemen şunu bir tekrardan deneyeyim arkadaşlar. Sizlere yanlış bilgi vermeyeyim. Hemen şurada mesela şu ikinciyi seçeyim arkadaşlar. Mesela aç diyeyim. Tamam deyip uygulayıp kapatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mouse imlecimiz böyle. İstediğinizi seçebilirsiniz oradan. Birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü. Bu tüm mouse imleçleri de geçerli arkadaşlar. Orada bir sürü alternatif seçenekler var. Üçüncü mouse imlecimiz de böyle arkadaşlar. Hemen dördüncü mouse imlecimize geçelim arkadaşlar. Linki kopyalıyorum. Yapıştırıp arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü mouse imlecimiz Neon Rainbow mouse imlecimiz arkadaşlar. Bunları işte dediğim gibi beğendiğiniz indirip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve videoyu da like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar gerçekten. Hemen bunu da mouse üstümüze çıkarttık. Bu ikisini de silelim arkadaşlar bu arada. Bunları sildik. Neon Rainbow'u aldık. Bakın görmüş olduğunuz bunlar da böyle. Bakın bunu da çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten bir yani o orange olan da arkadaşlar, turuncu olan, iki de bunu sevdim arkadaşlar en çok aralarından. Hemen geliyorum ek fare seçeneklerinden. Pardon arkadaşlar. Yerel disk C'den bunları hemen hazırlıyorum. Bu seferlik de bunu da göstereyim arkadaşlar sizlere.
Hemen şöyle geleyim. Bunu geliyorum. Buraya atıyorum. Ben zaten buraları hızlı bir şekilde göstereceğim. Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Fare ayarlarına tıklıyorum. Fare ayarlarından ek fare seçenekleri ve işaretlere geldim arkadaşlar. Buradan göz atlıyorum. Bu bilgisayar yerli disk C. Hani artık bunları ezberlemişsiniz arkadaşlar siz zaten. Karşıya geldim. Buradan arkadaşlar indirdiğim dosyanın ismini seçiyoruz. Neon Rainbow. Bakın görmüş olduğunuz burada bir sürü neon şeyler var arkadaşlar. Mesela ben bunu seçtim. Aç dedim. Uygula ve tamam dedim. Bunu görmüş olduğunuz gibi böyle. Bunu sevmedim. Neden sevmedim? Normal mouse şekli daha güzel arkadaşlar. O yüzden geliyorum mesela buraya. Göz at dedim. Buradan arkadaşlar mesela bunu seçiyorum. Anladınız mı? Mesela şuradan sarıyı seçelim. Aç dedim. Uygula dedim ve tamam dedim. Görmüş olduğunuz sarı rainbow şeyimiz geldi arkadaşlar. Mouse imlecimiz buraya. Dilediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar bu kısımdan. Ek fare seçeneklerine geldim mesela. Yeşil de seçeyim arkadaşlar. Sizlere yeşil de göstereyim. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde virüs yok arkadaşlar. Bakın bana güvenebilirsiniz. Bu bir yıl, bir buçuk yıldır video çekiyorum. Hiçbir şekilde virüs dosya vesaire paylaşmadım arkadaşlar. Bu da böyleydi. Hemen gelip buradan varsayılana döndür diyelim arkadaşlar ve 5. ve son olarak göstereceğim mouse imlecini sizlere göstereyim ve videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Sonlandıralım. Ve hemen buraya geliyorum, yapıştırıyorum ve indiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da Night Diamond. Ama bence arkadaşlar bunu duymuşsunuzdur. Ben bunu çok sevmiyorum fakat arkadaşlar çok kullanıldığı için ben bunu sizlere gösterdim. Yani ben bunu deyip de videonun sonra kullanmam arkadaşlar. Çünkü çok sevmedim ama gerçekten de güzel yani arkadaşlar. Zevkle ve renkten tartışılmaz nasıl olsa. Night Diamond böyle bir şey geldi arkadaşlar. Tekrar gelip buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Ben onu atıp geliyorum. Evet, içine attım. Fare ayarlarına diyorum arkadaşlar. Bu arada videomuz biraz uzun oldu. Umarım videodan sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mouse imleçlerini gösterdim. Mouse imleçlerini beğenmişsinizdir. Bu bilgisayar yerel disk C. Buradan Windows Cursors. Umarım bunu doğru telaffuz ediyorum arkadaşlar. Night Diamond'ı açtık. Night Diamond Opal White'ı açtık. Buradan dilediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada bonusları da var arkadaşlar. Bonusları da seçebilirsiniz. Fakat ben buradan geri geliyorum. Hatta geri gelemiyorum buradan. Göz atlıyorum tekrardan. Bu bilgisayar yerel disk C, Windows ve bunu da seçtikten sonra arkadaşlar karşılaştıran mesela ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Night Diamond seçtim. Tıkladım buradan. Mesela ben bunu seçtim arkadaşlar. Night Diamond aç dedim. Uygula dedim ve tamam dedim. Görmüş olduğunuz gibi bizim de bu mouse imlecimiz de böyle. Fakat ben de gerçekten yine de bug oldu arkadaşlar. Bu sizde bence böyle olmaz diye düşünüyorum. Ben de böyle olabiliyor arkadaşlar. Seçtim, aç dedim. Uygula deyip tamam tıkladığımdan sonra evet bak bug olmuştu ve şu anda düzeldi arkadaşlar. Sizde de öyle olursa bir alttakini seçin arkadaşlar. Bu mouse imlecimiz de böyle. Ben bunu dediğim gibi çok sevmedim. Fakat siz sevmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsini indirme linkini açıklama kısmında vereceğim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir video. Umarım işine yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz like ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.